Burada görmüş olduğunuz resimdeki resimdeki deneydir. Deney. Bir deney yapılmış. Mide asidinin kalitesi yüksek olursa tüketmiş olduğumuz gıdaların yüzde yirmi beş otuzunu hazmeder. Eğer mide asidinin kalitesi yüksek olursa. Midenin salgılamış olduğu pepsin kaliteli olursa yüzde kırk sindirimde rol oynar. Ne yaptı? Yüzde yetmiş. Ama ikisi olmazsa ne olur? Mide sindiremez. Sindirilemeyen gıdalar ince bağırsağa geçer. Midenin hem intrist, hem hidroklorik aside, mide asidine ihtiyacı var, hem pepsine ihtiyacı var. İkisi birden olduğu zaman fark etmez ne yersen ye, taş yesen bile eritir. Hem pepsin hem mide asidi. Yoğun ve konsantre olursa hiç sorun değil. Ne yersen ye, sindirebilir kişi. Şimdi burada mide asidinin kalitesi betain hcl'ye bağlı. Haceli değil ha, betain hcl. Mide asidi buna bağlı, pepsin de buna bağlı. Yani betain hcl. Betain hcl en çok pancarda olan bir etken madde. Bu, bu betain hcl gördüğünüz gibi şu aşağısında bir de hidroklorik asit var. üç tane metil grubu var. Betain H C L'de üç tane metil. Yani tüketmiş olduğumuz gıdaların proteinlerin amino asite dönüşmesinde rol oynar. Amino asitlerin tekrar değişerek birçok amino asit oluşmasına rol oynar. Bu amino asitlerin vitamin, enzim yapımında, protein yapımında, gen yapımında rol oynar. Yani bir anahtar gibi bu. Her yerde, her şekilde kullanılır.